Hamas ve İsrail arasındaki savaş, 7. gününe girdi. Çatışmalar tüm şiddetiyle devam ederken, gözler İsrail ordusunun olası kara harekatı için yaptığı hazırlıklara yöneldi. Peki İsrail ordusunun, en son 2014 yılında Gazze içinde gerçekleştirdiği kara operasyonunda neler yaşanmıştı? Derleyen, Oğuzcan Atış, Milliyet.com.tr. Geçtiğimiz cumartesi sabahı Hamas'ın askeri kanadı olan İzzeddin el-Kassam Tugayları'nın İsrail içinde gerçekleştirdiği saldırıların yankıları sürüyor. Aksa Tufanı Operasyonu, adı verilen saldırılar sırasında İsrail'e doğru binlerce roket ateşlendi. Roketlerin ateşlenmesiyle eş zamanlı olarak Hamas militanlarının karadan, havadan ve denizden İsrail içine yaptığı sızmaların sonucunda ise aralarında sivillerin de bulunduğu binden fazla kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi de esir alınarak Gazze şeridine kaçırıldı. İsrail'in kurulduğu tarihten bu yana karşı karşıya kaldığı en büyük saldırılardan biri olan Aksa Tufanı Operasyonu'nun ardından İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ülkenin resmi olarak savaş girdiğini açıklarken, Savunma Bakanı Yoav Gallant da Gazze'nin tamamen kuşatılacağını belirterek bölgeye elektrik, su, yakıt, ilaç gibi insani ihtiyaçların da girişinin engelleneceğini açıkladı. Gazze şeridi, İsrail ordusuna bağlı hava, kara ve deniz unsurları ile yoğun şekilde bombalanmaya başlandı. Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada da şiddetli bombardıman sonucunda aralarında çocukların da bulunduğu binden fazla kişinin hayatını kaybettiği ve çok sayıda kişinin de yaralandığı belirtildi. Çatışmaların başladığı ilk günden bu yana her iki taraftan da toplamda 2000'den fazla kişinin hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Saldırıların ardından yedek güçlerini silah başına çağıran İsrail'in günler içinde en az 300 bin kişilik bir görev gücü seferber ettiği, Başbakan Netanyahu'nun ABD Başkanı Joe Biden ile yaptığı telefon görüşmesinde kara operasyonunun gerekli olduğunu söylediği belirtildi.